Koordinat sistemi. Kartezyen koordinat sistemi iki sayı doğrusunun sıfır noktasında birbiriyle dik kesişmesi sonucu oluşur. Yatay sayı doğrusuna x ekseni veya absisler ekseni, dikey sayı doğrusuna ise y ekseni veya ordinatlar ekseni denir. Bu eksenler koordinat düzlemini birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü olmak üzere toplamda dört bölgeye ayırır. Koordinat eksenlerinin kesim noktası ise başlangıç noktası veya orijin olarak adlandırılır.
Satranç tahtasındaki taşların yerini belirtirken, sinema salonundaki koltukların yerini belirtirken, haritada bir yerin koordinatlarını belirtirken ya da Amiral Battı oyunu oynarken sıralı ikililerden faydalanırız. Kartezyen koordinat sistemindeki herhangi bir nokta sıralı ikililerle belirlenir. Bu sıralı ikili de birinci sayı x eksenindeki, ikinci sayı y eksenindeki koordinatı gösterir.
Örneğin koordinatları 3 ve 2 olan bir A noktasının koordinat düzlemindeki yerini bulalım. X eksenindeki 3 noktasından ve y eksenindeki 2 noktasından dikmeler çizelim. Bu iki dikmenin kesim noktası bize A noktasının koordinat düzlemindeki yerini gösterir. A noktası koordinat düzleminin birinci bölgesindedir.
Aynı işlemi B, C, D, E ve F noktaları için yapalım. Eksi 1 ve 2 noktasında olan B ikinci bölgede, eksi 3 ve eksi 4 noktasında olan C üçüncü bölgede, 1 ve eksi 2 noktasında olan D dördüncü bölgede, 0 ve 5 noktasında olan E y ekseni üzerinde, eksi 5 ve 0 noktasında olan F x ekseni üzerindedir.
Kartezyen koordinat sistemi ile alakalı şöyle bir ifademiz var. Kartezyen koordinat sistemi iki sayı doğrusunun sıfır noktasından birbirine dik kesecek şekilde çizilmesiyle oluşur. Hemen birinci ifadeden sonra alt tarafta bulunan şu şeklimize bakarsak. Şimdi demek ki koordinat sistemimiz şunun ve bunun gibi iki sayı doğrusundan oluşuyor. Ama nasıl? Bunlar sıfır noktasında birbirlerini dik kesecek şekilde oluşuyor. Hemen devam ediyoruz. Yatay olanı x ekseni, yani şurası x eksenimiz. Dikey olanı yani şu y eksenimiz olacaktır. İki iki eksenin kesişim noktası orijin ya da başlangıç noktası olarak adlandırılır. Yani o kesiştikleri şu nokta orijin ya da başlangıç noktası olarak adlandırılır denilmiş. Burada incelememiz gereken bir iki husus var arkadaşlar.
X eksenine baktığımızda sağa doğru gidildikçe sayı doğrularında olduğu gibi pozitif sayılar yer almakta ve sayılar artmakta. Sol tarafında ise sıfırdan küçük yani negatif sayılar bulunmakta ve sayılar gittikçe azalmakta. Y eksenine baktığımızda yukarı doğru gidildikçe sayılar pozitif bir şekilde artmakta. Aşağıda ise negatif sayılar olmakta ve aşağı inildikçe sayılar azalmaktadır. O halde x ekseninin sağ tarafı ve y ekseninin üst tarafı pozitifken x ekseninin sol tarafı ve y ekseninin aşağı tarafı ne olacaktır arkadaşlar? Negatif sayılardan oluşacaktır. Eksi 5'e 3 A noktası, 1'e 3 B noktalarını kartezyen koordinat sisteminde gösteriniz denilmiş. Şimdi iki tane sayı doğrumuzu çizelim. Bunlar nasıl kesişiyor arkadaşlar? Dik kesişiyor. Bunun adı neydi? X ekseni, bu da Y ekseni. Şimdi öncelikle A noktasını ele alırsak. A noktasında ilk bileşenimiz bizim x ekseni ile alakalı olan bileşenimiz. Demek ki x ekseni nerede olacak? Eksi 5. X'in eksi olduğu yer neresiydi? Bu taraf. O halde biz burada tahmini olarak eksi 5 noktasını belirleyelim. İkinci ifademiz y eksenini ilgilendiren ifade ve 3. Peki y ekseninde 3 pozitif bir sayı olduğundan dolayı aşağıda mı olacak, yukarıda mı? Evet, yukarıda olacak. Ve biz bunları şöyle birleştirdiğimizde burada bulunan noktamız A noktası olacaktır. B noktası 1 x eksenini ilgilendiriyor. Peki 1 nerede olacak arkadaşlar? Pozitif kısımda görüldüğü gibi buraya 1 yerleştirdik. 3 kimi ilgilendiriyor? Y eksenini ilgilendiriyor. 3'ü zaten belirtmiştik. Eğer bunları birleştirirsek burada bulunan bunların kesişimindeki nokta B noktamız olacaktır. Örneğimizde yukarıdaki koordinat sisteminde gösterilen noktaları yazınız denilmiş. Bakalım arkadaşlar. A noktasından başlayalım ve şuraya not almış olalım. A noktasına baktığımızda ilk başta kime bakmamız lazım? X eksenindeki karşılığına. A noktasından aşağı doğru indiğimde X eksenindeki karşılığı 2. Peki Y eksenine doğru gittiğimde yine 2. Demek ki A noktasının koordinatları 2'ye 2 olacaktır. Gelelim B noktasına arkadaşlar. B noktası burada. X eksenine doğru gittiğimizde karşılığı ne oldu? 0. Peki Y ekseninde karşılığı tam üstünde zaten 4 olacaktır. Demek ki B noktasının koordinatları 0'a 4. C noktasına baktığımızda C noktası nerede arkadaşlar? Burada. X ekseni ile alakalı zaten tam üstünde eksi 2. Y ekseni ile alakalı baktığımızda arkadaşlar 0. Demek ki C noktasının koordinatları eksi 2'ye 0. D noktasına baktığımızda X eksenine gittiğimizde arkadaşlar 0. Y ekseninin tam üstünde zaten, dolayısıyla eksi 3 olacaktır. E noktasına bakarsak E noktası X eksenin üstünde, demek ki tam bulunduğu nokta 3. Y ekseni ile alakalı bilgisine baktığımızda 0 olacaktır. F noktasına geldiğimizde arkadaşlar F noktasına bakıyoruz. F noktası burada, X ekseni ilgilendiren kısmı 3.
Peki y eksenini ilgilendiren kısmı eksi 4. Ve G noktasına bakarsak, G noktası da burada. G noktasında x ekseni ilgilendiren kısım arkadaşlar eksi 4. Y eksenini ilgilendiren kısım ise eksi 2 olacaktır dedik. Şimdi burada dikkate alınması gereken birkaç tane nokta var. Mesela B noktası. B noktası arkadaşlar hangi eksen üzerinde? Y ekseni üzerinde. Ve bakıldığında B noktasına x bileşeni nedir arkadaşlar? 0. Başka bir noktaya bakalım. D noktası nerede yine arkadaşlar? Y ekseni üzerinde. D noktasının koordinatlarına baktığımızda yine x bileşeni 0. Demek ki şöyle bir yorum çıkartabiliriz. Y ekseni üzerindeki noktaların x bileşenleri nedir arkadaşlar? 0'dır. Peki C noktasına bir baktığımızda C noktası x eksenin üzerinde görüldüğü gibi. Peki koordinatına baktığında eksi 2'ye 0, y'si 0. Unutmayalım. E noktasına baktığımızda görüldüğü gibi x buradaki ifadeye bakarsak 3, 0. Demek ki x ekseni üzerinde olduğundan dolayı y bileşeni gene ne olacaktır? 0 olacaktır. Peki şöyle bir ifadede bulunabilir miyiz? X ekseni üzerinde baktığımız iki ifadenin de y bileşenleri neydi arkadaşlar? 0. O halde x ekseni üzerindeki noktaların y bileşenleri ne olacaktır? 0 olacaktır.